Programın üçüncü ve son bölümünde Ali Koç'un Haziran ayında Fenerbahçe'nin yeni bir başkanı olacak açıklaması üzerinden devam edip kapatmak istiyorum. Bu konu şu an Fenerbahçe'nin bir numaralı gündem maddelerinden bir tanesi haline gelebilir. Önümüzdeki dönemlerde bu daha da ısınabilir. Şöyle sırayla gidelim. Bu açıklamayı doğru buluyor muyum? Hayır. Başkanın bu açıklamasını ben doğru bulmuyorum. Bu açıklama kesinlikle zamanlama açısından yanlış oldu. Neden diye hani birazcık fikir yürütelim, Sokratik bir sorgulamayla. Fenerbahçe bir şampiyonluk yarışının içerisinde ilerliyor. Bu yarışın içerisinde takımın ve camianın konsantrasyonunu bölecek, etkileyecek her türlü e, hareket, her türlü aksiyon kesinlikle eksi yazacaktır. Yani bu e, şu an hep e, söylüyoruz. E, Fenerbahçe'nin Samandıra'da e, ve e, Samandıra'nın dışında çok önemli aksiyonlara ihtiyacı var. İşte az önce yine anlattık Galatasaray'ın bu işi nasıl kotardığını, nasıl başardığını. Yani Galatasaray bir tık sıkıntı yaşadığında, yani hakemlerle ilgili sıkıntı yaşayabiliyor, kendisinden kaynaklı bir takım sıkıntılar olabiliyor. Yani çok doğal, yani takımın performansıyla, teknik direktörle ilgili sıkıntılar olabiliyor. Yani oralarda devreye hemen yöneticiler giriyor. Onların yetmediği durumlarda da hemen işte camianın sahiplenicileri ortaya çıkıyor. Yani bir tarafta sosyal medya var, bir tarafta ana akım medya var. Yani bunların katkılarını görüyoruz. Şimdi Fenerbahçe böyle bir camia değil. Fenerbahçe'de çok fazla grup var, çok fazla bileşen var. Yani Fenerbahçe'nin bir araya gelmesiyle ilgili sıkıntıları konuştuğumuz bir dönemde bir başkanlık yarışı ki iki bin on yedi on sekiz sezonunda Fenerbahçe'nin bu başkanlık yarışından ne kadar yara aldığını biliyoruz. Yani tribünler bölündü bu anlamda. Hatta yani bunu konuşmakta da bir beis görmüyorum. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu, şampiyon olmasını istemeyen bir takım taraftar grupları vardı ve maçları manipüle ediyorlardı ve bir anlamda yani bazı kişiler biliyoruz işte Fenerium'a gitmeyin, İşte e, saha e, tribüne gidip e, takıma destek olmayın, hatta kö- köstek olun diyen, mealen söylüyorum. E, böyle kişiler vardı sosyal medyada ve e, bu başkanlık yarışının içerisinde. Yani çok e, o yarış e, oldukça e, yani hatırlanması e, hepimiz açısından sıkıntılı bir dönemdi. Yani Fenerbahçe böyle bir yerden geçmişken e, şu an hani e, başkan e, çıkıp yani her şeyle bizim e, şeffaf e, şeffafız, işte televizyonumuzu açıyoruz. E, bütün e, donanımlarımızı şeffaf bir şekilde başkan adaylarımızın hizmetine e, veriyoruz. Ya bunlar tabii kuşkusuz e, normal e, olması gereken e, hareketler ve e, davranış ve tutumlar. Evet, tamam ama e, yani diğer taraftan yani bu takımın e, konsantrasyonu, yani şimdi e, profesyonel bir takım oyuncular var. Bu oyuncularla e, sözleşme imzalamış bir yönetim var. Yani ister istemez yani herkes için bu e, böyledir. Yani bir yerde şimdi sizin çalışmış olduğunuz kurumda bir müdür değişikliği olur. Bir proje müdürünüz değişir, bir genel müdürünüz değişir. E, başınızdaki bir şef değişir. E, bir anda her şey alt üst olur. Yani her şey gayet güzel ilerlerken bir bakarsınız yani sizin pozisyonunuz değişmiş ya da yeni gelen işte yöneticinin farklı anlayışları vardır. İşte teknik direktör için bu sorun olabilir, futbolcular için sorun olabilir. Yani birçok etken var ve buralarda yani ister istemez o profesyonellerin kafası karışabilir. Yani Ali Koç gibi üst düzey, yani ülkenin en top seviyesindeki bir kuruma sahip Ali Koç'un bunu düşünmemesini ben ihtimal dahi vermiyorum. Belki yani bu bunu tamamen saf ve şeffaflık içerisinde konuşuyor olabilir ama ben hani söylemiştim, yani başkanın çok uzun konuşmalar yapması ve ortaya çıkıp bir takım gündem yapması konusunda ben hali hazırda sıkıntılı olduğunu düşünüyorum ki bu açıklamada bununla bağlantılı olacak. Diğer taraftan Fenerbahçe şampiyonluğu kaybederse ister istemez gözler yine başkana dönecektir. Yani bu niye böyle bir açıklama yaptığına gelecektir. Her şeyi olumlu tarafından bakalım. İşte yani başkan Fenerbahçe'nin hani diyelim ki şu an şampiyon olduğunu düşünelim. Bu, bu durumda da yani bu camia ister istemez <clears throat> Başkanını bırakmayacaktır. Yani kim başkanını bırakıyor? Yani bununla ilgili Aziz Yıldırım'ın iki bin birde yaşamış olduğu bir dönem var. Yani iki bin birde Fenerbahçe şampiyon oldu. Bir hafta sonra Show T V'de bir işte programa çıktı ve programın sonlarına doğru başkanlığı bırakacağını söyledi. Yani camia için şok etkisi yaratmıştı ve ve işte başkanı bırakmamak için işte yürüyüşler düzenlendi. iki bin altıda Denizli faciasından sonra ister istemez yani orada kimse hani devam etme cesaretini gösteremeyebilir. Başkan görevi bıraktığını söyledi yani ve hemen bir olağanüstü bir genel kurul oldu. Kimse çıkmadı. Yani herkes, bütün camia, yani eski başkanlar, özellikle Ali Şen'in devreye girdiğini biliyoruz. Hayır bırakamazsın diye. Ve orada devam etti. Şimdi bu dönemde Saadettin Saran'ın işte geçen hafta beş yüz imzayı toplayıp Divan Kurulu'na teslim ettiğini, Divan Kurulu Başkanlığı'na teslim ettiğiyle ilgili haber de çıktı. Bu da yani prosedürsel olarak doğru olmasına rağmen bence zamanlama açısından yine yanlış bir haber ya da bir aksiyon. Yani bunu illaki bir haber haline getirmek de doğru değil. Saadettin Saran'ın ismi de Fenerbahçe'nin içerisinde yani camiayı yine parçalamaya, yani bölmeye yakın bir isim. Yani bu takımın, bu kulübün yani şöyle bir şey olur. Yani kimse işte Ali Koç kesinlikle ben devam etmiyorum der, bırakıyorum der. Bir bakarsınız hani hiçbir yerden başkan adayı çıkmamıştır. Saadettin Saran o görevin üzerine yani ister istemez almak durumunda kalır. Bu başka bir mevzu. Ama şu an Fenerbahçe'nin güçlü bir başkanı var ve yani ben son altı yılda Ali Koç'u defalarca eleştiren bir kişi olarak da söyleyeyim. Yani şu dönemde başkanın ben devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu bunun birçok sebebi var. Bu programda bunu detaylı olarak anlatmamız biraz zor ve zaman alır ama Fenerbahçe Başkanı'nın bir üç sene daha devam etmesi gerekiyor. Çünkü yani işte altı senede başkanın ve yönetiminin öğrendiği bir süreç var. Yani artık bu sürecin tam anlamıyla olgun bir şekilde pratiğe geçmesi gerekirken, yani şimdi Fenerbahçe şampiyonluk yarışında ve olası İşte şampiyon olma adaylarından en güçlü adaylarından birisi ve şampiyon ol, belki de şampiyon olacak ve orada işte ben şampiyon yaptım bıraktım. Yani bu çok kolay bir e, bırakış e, olmayacaktır. E, sonrasında dön, dönülecektir. E, bununla ilgili e, Sayın Başkan'a yine e, birileri bel altından vurmaya çalışacaktır. Yani özü sözü e, bir değil e, şeklindeki bir yoruma e, dönüşecektir. Bunlara fırsat vermemek e, gerekiyor. Zamanı değil. Yani şu an Şubat'ın başında daha seçimlere dört ay beş ay kala, yani bununla ilgili sizin kalkıp da bir yorum yapmanıza bence gerek ve ihtiyaç yok. Ben bu anlamda zamanlamayı doğru bulmadığımı bir kere daha buradan tekrarlamış olayım. Yanlış bir açıklama oldu. Fenerbahçe'nin önümüzdeki dönemde olası puan kayıplarının mazereti olarak birçok anlamda kendisini hedef tahtasına koyacak bir açıklamadır bu bir anlamda. Yani bunu ben hani yani burada söyleyeyim, ben yapmam diyemem. Çünkü şu an daha hiçbir şey yani olmadan ihtimaller üzerinde bile bununla ilgili yorumları yapıyorum ve doğru bulmadığımı söylüyorum. O yüzden futbol takımının konsantrasyonunu, dikkatini ve yarışma motivasyonunu ortadan kaldıracak her şeyi kulübün yöneticilerinin, başta başkanının ortadan kaldırması gerekirken ben bu açıklamanın doğru bir açıklama olmadığını buradan tekrarlamış olayım.